Gelecekteki on yılı bir hisseyle geçirmen gerekiyor. Bu hisse ne olurdu?
Ben Türkiye'nin değerinden hiçbir zaman şaşmam. Kocaoğlan'dan şaşmam. E, ben bir teknik analistim. Yıllardır trende göre iş yaparım ama çok abesle iştikal bir durum olmadığı sürece portföyümde her zaman Tüpraş'ı bulundururum. Değer yatırım olarak gibi değil ama bak şöyle mesela örnek veriyorum, örnek veriyorum. Atıyorum yüz kırk ile yüz altmış bandında mı? Burada bir trend yok değil mi? Elimde olmaz ama her gün ekranımın baş köşesinde olur ki yüz elli bir yüz altmışı geçerse alayım diye. Veya yüz otuz yüz yirmi beşe düşerse alayım diye. Yani benim hayatımda Tüpraşsız hiçbir şekilde bir gün geçemez. Elimde olmasa da takip anlamında. Dolayısıyla Tüpraş ben herhalde sermaye piyasalarındaki görevimi yapacağım son güne kadar benim için bu ülkenin de değeri benim için de çok değerli. Ayrıca son dört beş yıllık yatırımlarımı farklı noktalarda değerlendirmek adına da Tüpraş'tan kazandığım parayı da hiçbir zaman yadırgamam. Hiçbir zaman da hani kazandığım paraya şükürler olsun ama Tüpraş'ın üstümdeki o etkisini de hiçbir zaman unutamam. Şimdi de söylemek gerekiyor. Tüpraşsız bir hayat benim için olmaz.